Bipolar afektif bozukluk genel olarak mani ve depresif dönemlerle birlikte seyretmektedir. Mani dönemlerine baktığımız zaman genellikle zihinsel ve fiziksel aşırı bir hiperaktivite söz konusudur. Buna duygu durumda aşırı yükselme ve bazı dezorganize davranışlar eşlik etmektedir. Normalden çok daha az uyku miktarı, uyku ihtiyacında azalma, buna rağmen aşırı enerjik olma, aşırı hareketlilik, kişinin kendisine olan özgüveninde artış, kendisine sonuçlarını tam olarak kestiremediği bir takım eylemlerde bulunma, bir takım dürtüsel davranışlar, riskli davranışlar, bunların arasında hızlı araba kullanma, aşırı para harcama, gereksiz ürünleri satın alma, riskli cinsel davranışlar, cinsel istekte artış gibi bazı riskli davranışlarda bulunma yer almaktadır. Depresif dönemlere baktığımız zaman ise depresif dönemde aşırı bir çökkünlük, isteksizlik, mutsuzluk, hiçbir şeyden keyif alamama, eskiden ilgi duyduğu, sevdiği şeylere kişinin hiçbir şekilde ilgi duymaması, bir bitkinlik hali, çevresiyle olan iletişimde azalma, suçluluk ve pişmanlıklar, bazen ölüm düşünceleri, intihar düşünceleri, uyku ve iştah değişiklikleri, depresif dönem daha sık şekilde karşımıza çıkan bazı belirtilerdir.